Avrupa Süper Ligi'nde son oynanan 6 karşılaşmada 4 galibiyet, 2 beraberlik alarak 14 puan toplayan Galatasaray'ın 8. haftası geride kalan ve Chelsea'nin liderlik koltuğunda oturduğu ligde an itibariyle 14 puan ile 15. sırada yer alıyor. Özellikle son maçlardaki başarılı performanslardan sonra hem yönetim hem de taraftar mevcut durumdan oldukça memnun. Önümüzdeki iç saha Juventus, Porto deplasmanı, iç saha Lille ve Bayern deplasmanı fikstürü öncesi mikrofonlarımızı Başkan Dursun Özbek'e uzattık. Şimdi sizi Dursun Özbek röportajı ile baş başa bırakıyoruz.
Takımımızın göstermiş olduğu performanstan yönetim kurulu olarak çok memnunuz. Zorluk derecesi bu kadar yüksek bir ligde kalemizde maç başı 1.06 gol beklentisi verip maç başı 1.25 gol yemek ve penaltı harici 1.63 gol beklentisinden maç başı 1.75 gol atarak %90 pas isabet oranıyla oynamak muazzam bir başarı. Ve bu başarının baş mimarı tabii ki Okan hocamız. Bu başarıların bir karşılığı olarak yönetim kurulunca aldığımız kararlar doğrultusunda Şubat 2024 tarihinde bitecek altyapı tesisleri inşaatı projemizi başlattık. Ayrıca altyapı antrenörlüğü bütçesini de artırarak teknik ekip kalitemizi arttırmayı hedefliyoruz. Siz basın mensuplarından ricam Kemerburgaz tesisleriyle ilgili sorgulama yapmayalım. Saha içi iyi giderken takımımızı saha dışında karıştırmayalım.
Avrupa Süper Ligi 9. hafta mücadelesinde Juventus'u ağırlıyoruz Ali Sami Yen'de. 6 maçtır namağlubuz ve Galatasaray'ımız Ali Sami Yen'de Juventus karşısında sonuna kadar güveniyoruz. Evet, vurduğumuz gol, yediğimiz offside olsun. Haydi çocuklar. 29. dakika içindeyiz. Sara bir duran top şansı, savunma çıkarttı. Bir kafa dışarıya Davinson Sanchez. Dakikalar 35 veya bir duran top. Vlahovic. Vlahovic 1-0 önde Juventus Ali Sami Yen'de. Harika bir kafa golü. Muslera'nın da bu golde yapacağı çok fazla bir şey yok. Evet, iyi oynadığımız karşılaşmada ne yazık ki geriye düşüyoruz 35. dakikada. 1-0. Dakikalar 44. Koopmeiners. Kaleciye dönüyor. Cambiasso sol tarafta, Juventus geliyor. Locatelli. Cambiasso. Sara araya girdi. Jelert. Osimhen. Davinson Sanchez. Torreira. Osimhen. Osimhen ceza sahası şut. Kaleci Di Gregorio. Çok etkili geldik. Duran topla tehlikeyi devam ettireceğiz. Sara. Barış Alper yakın mesafeden yine kaleci çıkartıyor. Müthiş pozisyonlar kaçırıyoruz. Yine Sara duran topla tehlikeyi devam ettirmek istiyoruz. Orta Osimhen vuramadı. Savunma çıkartıyor taç atışı. Müthiş bir baskı kurduk Juventus karşısında. Torreira. Barış Alper Yılmaz. Jakobs, Nelson, Jakobs, Barış Alper Yılmaz. İçeriye kafa direkten döndü, bu da kaçtı. Osimhen. Direk.
45+1. İkinci yarı başladı Bremer. İlk yarının yıldızı gerçekten Juventus kalecisi desek yanlış olmaz. Müthiş kurtarışlar yaptı. Kalulu bıraktı Danilo. Veya dikkat edelim, ikinci yarıya gol yiyerek başlamamamız lazım. Vlahovic'ten Kalulu bıraktı veya Vlahovic, Danilo, savunma arkasında Nico. Nico Gonzalez, tehlike var. Aman dışarıya Danilo. 63 Sanchez, Sara, Nelson. Savunmadan çıkmaya çalışıyor Galatasaray'ımız. Hakim Ziyech. Torreira, Sallai, aradan Icardi, Icardi! 1-1 yakalıyoruz. Bir offside incelemesi. Offside, offside, offside. Evet, 65. İkinci yarıda baskımız devam ediyor. Muslera. Icardi indirdi. Osimhen. Sallai ile geliyoruz sol taraftan. Gabriel Sara. Çok iyi pas. Ziyech! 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 Faslı Messi 1-1. Müthiş gol. Sara'dan müthiş asist. Harika bir asist yapıyor Sara. Galatasaray'ımız baskının karşılığını arıyor ve 1-1'i yakalıyoruz Ali Sami Yen'de. Müthiş pas Sara'dan. Hakim Ziyech harika vuruyor. 1-1. Dakika 67. Batshuayi çıkartmadık. Arthur araya girdi. Şimdi alamadık. Nico Gonzalez. Hızlı bir oyuncu, dikkat etmemiz lazım. Gonzalez. Basit bir hata yaptık. Bir top kaybı ve bir geçiş hücumu Arthur atıyor. Juventus 2-1 önde. Bu kadar iyi, bu kadar baskın oynadığımız bir karşılaşmayı ne yazık ki tabelaya yansıtamadı Galatasaray'ımız ve an itibariyle uzatmalarla birlikte son 28 dakikaya 2-1 mağlup durumda giriyoruz Ali Sami Yen'de. Arthur. 86. Koopmeiners. Osimhen araya girdi. Bir geçiş hücumu şansı Galatasaray'ımız için. Osimhen. Osimhen. Osimhen çok iyi bir dribling. Şimdi Kaan Ayhan. Sağda Ziyech. Pas kötü. Sanchez. Evet, en azından bir puan. Nelson. Yine Ziyech. Ziyech yerden. Sara yerde bir penaltı incelemesi. Bir VAR incelemesi. Gabriel Sara'ya çok sert bir müdahale var orada. VAR bakalım ne karar verecek. Penaltı. Penaltıyı kazanıyoruz. 87. dakika. Osimhen topun başında. Osimhen 2-2. Vazgeçmiyoruz 2-2. Osimhen attı penaltıdan.
Çok iyi bir penaltı. Kalecinin uzanamayacağı noktaya yolluyor topu ve Ali Sami Yen'de Galatasaray'ımız maçı bırakmıyor. 2.
İki kere geriye düştüğünüz bir maçtan bir puan almak belki önemli diye düşünebiliriz. Ancak 2.92 gol beklentisi yakaladığımız ve rakibe sadece 0.82 gol beklentisi verdiğimiz bir karşılaşmayı kazanamamak çok üzücü gerçekten. Yine de oyuncularıma sahada gösterdikleri başarılı performans için çok teşekkür ederim. Bu oyunu oynadığımız sürece skorlar elbette gelecektir. Aynı zamanda yoğun maç fikstüründe bugün rotasyon da yapmak zorunda kaldık. Ama gerek Jelert gerekse Derkam'da istediğimiz verimi alamadık. Ocak transfer dönemi için çalışmalarımıza devam ediyoruz ve herkesin içi rahat olsun, çok iyi takviyeler yapacağız. Önümüzdeki Porto deplasmanına azalmak için gidiyoruz.
Avrupa Süper Ligi'nde 10. hafta karşılaşmasında Dragao'da Porto deplasmandayız. Juventus karşısında gerçekten çok iyi oynadık ama ne yazık ki galibiyete ulaşamamıştık. Bu maçta Galatasaray'ımızın iyi oyununu sürdürerek 3 puanı almasını temenni ediyoruz. Haydi çocuklar, vurduğumuz gol, yediğimiz offside olsun, söz sizde artık. Maçın 8. dakikası. Costa. Uzun bir top. Nelson. Fabio Vieira, dikkat etmemiz gerekiyor. Savunma arkasında Namaso. Porto golü buluyor. Çok erken golü kalemizde görüyoruz. Bir savunma arkası topu Fabio Vieira çok iyi gördü. Ve ne yazık ki 1-0 mağlup durumdayız Dragao da Porto karşısında. İşte Fabio Vieira harika çıkartıyor gerçekten. Hakkını teslim etmek lazım. Namaso, Muslera 1-0. Dakikalar 18. Torreira, Sallai. İçeriye Torreira, gol pozisyonu. Torreira, Torreira direkten döndü. Barış Alper Yılmaz, hatamız devam edecek. İçeriye Diego Costa çıktı ve topu aldı. Çok önemli bir şans. Diego Costa uzun bir top. Nelson, Kaan. Atak tazeliyoruz. Barış Alper Yılmaz. Barış dribling halinde çizgiye doğru hareketlendi. Geriye çıkarttı. Davinson Sanchez, Kaan Ayhan. Davinson. Nelson, Kaan. Icardi. Icardi! Kaleci Diego Costa köşeden aldı. Yükleniyoruz. Sallai bir duran top şansı. Orta, savunma çıkarttı. Barış Alper dışarıya. 36 Sara. Orta, savunma çıkarttı. Baskımız devam ediyor. Dragao da Porto karşısında Torreira. Bu oyunumuzun karşılığı gol olmalı. Abdülkerim Bardakçı. Geriye Nelson. Kaan Ayhan. Davinson Sanchez. Tüm hatlarımızla rakip yarı sahadayız. Muslera haricinde Kaan Ayhan geliyor. Bıraktı Barış Alper. Aa.
42 Nelson. Atamadık. Gerçekten atamadık. Çok iyi fırsatlar yakaladık ama golü bulamadık Porto karşısında. Barış Alper Yılmaz. Davinson Sanchez. Sara. Osimhen. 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 Osimhen attı. 1-1 yakalıyoruz. Dakika 43. Sonunda golü bulduk. Devre sonunda bulduk golü. Neler kaçırdık ama Osimhen sahneye çıkıyor. Ben buradayım diyor. İşte araya girdi. Çok iyi bir dribling ve çok güzel bir bitirici vuruş. 1-1 oluyor Dragão'da skor. 45+1. Barış Alper Yılmaz yine geliyor Galatasaray'ımız. Barış Alper. Icardi, Osimhen, Osimhen! Ah! Diego Costa köşeden aldı. Çok önemli bir fırsat daha kaçıyor. Sallai. Orta savunma çıkarttı. Savunma çıkarttı. İkinci yarıdayız. Dakika 50. İlk yarıda müthiş bir Galatasaray izledik ama çok gol kaçırdık. Şimdi Namasso ile geliyor. Porto, dikkat etmek lazım. Namasso çok rahat geldi. Çok rahat geldiler. 2-1 oldu. Çok basit gol yiyoruz. Çok basit gol yiyoruz. Yani bu oyunun karşılığı bu olmamalı. 2-1 geriye düşüyoruz Porto karşısında. Namasso driblingle çok rahat geçti. Ceza sahasına girdi. Torreira'dan sıyrıldı ve Estegio topu filelere gönderdi. Dakikalar 67. Joao Mario. Çıkarttık. Bir rövaşata çıkartıyoruz ve bir geçiş hücumu. Sallai. Sallai ile geliyoruz. Batshuayi. Hakim Ziyech. Haydi çocuklar. Hakim Ziyech. Kaan Ayhan. Davinson Sanchez. Davinson. Çizgiye indi Davinson. Hakim Ziyech. Orta. Sallai. Batshuayi. Batsattı 2-2. 67'de yine beraberliği yakalıyoruz. Bize rövaşata denediler ama cezasını kesti Galatasaray'ımız. Çok güzel bir hücum. Davinson Sanchez'in hücum desteği çok önemli. Hakim Ziyech'e bırakıyor. Ziyech'ten içeriye. Sallai çok iyi bıraktı. Ve Batshuayi olması gereken yerde olması gereken vuruş. 2-2.
Bu akşam Dragão'da dejavu yaşadık diyebilirim. Juventus maçıyla benzer şekilde oynadığımız oyunun karşılığını ne yazık ki alamadık. 19 şut, 10 isabet, 2.48 gol beklentisi, %65 topla oynama ve rakibe verilen 0.85 gol beklentisinin karşılığı bu skor olmamalıydı. Bu maçı unutup bir an önce Ali Sami Yen'deki Lille maçına konsantre olmalıyız. İnanıyorum ki bu oyunu oynadığımız sürece talihsizliğimizi kıracağız ve Lille maçından 3 puan alacağız. Taraftarımız bizi desteklemeye devam etsin. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Avrupa Süper Ligi'nde son iki maçta iyi oyunun karşılığını alamayan ve bu maçlardan birer puan alan Galatasaray bir kötü haberde Berkan Kutlu ve Batshuayi'den geldi. Berkan Kutlu sakatlığından dolayı yaklaşık 3-4 hafta ve Batshuayi ise yaklaşık bir hafta sahalardan uzak kalacak. İki oyuncunun da ligde Bayern maçlarında forma giymesi beklenmiyor. Okan Hoca'nın bu dar rotasyonda alacağı kararlar ise merak konusu.
Avrupa Süper Ligi'nde 11. hafta mücadelesi Ali Sami Yen'de Fransız temsilcisi Lille'i konuk ediyoruz ve tribünler tıklım tıklım dolu. 8 maçlık namağlup serisiyle geldi Galatasaray'ımız bu karşılaşmaya ve mutlak 3 puan hedefimiz var bu karşılaşmada. Galatasaray'ımıza sonuna kadar inanıyoruz. Haydi çocuklar, vurduğumuz gol yediğimiz offside olsun. 1. dakika Ziyech savunma çıkarttı. Barış Alper Yılmaz, Jakobs. Atak tazeliyoruz. Bugün Abdülkerim yerine Jakobs ilk 11'de. Okan Hoca'nın rotasyon yaptığını söyleyebiliriz. Kaan, Nelson, Davinson Sanchez. Galatasaray'ımız rakip yarı alana yerleşmiş durumda. Açık arıyoruz. Jakobs, Barış Alper Yılmaz. Barış, Jakobs, Torreira, Sara gol pozisyonu ve gol! Gabriel Sara attı. Bir VAR incelemesi mi? Yeter artık, offside olmasın. Offside, offside, yine offside. 6. dakika. Torreira, Barış Alper, Jakobs. Baskılı başladık. Fransız temsilcisi karşısında maça. Kaan Ayhan. Şimdi Meunier bir kontra atak şansı, dikkat edelim. Jakobs araya girdi. Kaan, Barış Alper Yılmaz sevdiği noktalarda aldı topu. Barış gidemedi. Gidemedi. Diakite, Zhegrova, Gomez, Chevalier, uzun bir top. Nelson, Torreira rebound aldık ve atak tazeliyoruz. Hakim Ziyech. Ondan Davinson Sanchez. Yeniden Hakim Ziyech. Aradan Osimhen. Osimhen. Osimhen dışarıya. Muslera, Nelson, dakika 12. Müthiş bir maç başlangıcı yaptı. Galatasaray'ımız gol arıyor. Torreira, Barış Alper Yılmaz, Jakobs. Barış. Sol taraftayız. Icardi çok iyi aldı önüne. Icardi, Meunier, Diakite, Andre. Yine rebound top alıyor Galatasaray'ımız. Hakim Ziyech Lille'i çıkartmıyor. Sahasından Galatasaray'ımız. Şimdi Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz çekti. Barış Alper direkt ve top filelerde gol. Chevalier kendi kalesine. Ama yine bir offside incelemesi. Yeter artık diyoruz. Evet, yine offside'e takıldık. Ziyech dakika 16. Baskı devam ediyor. Zhegrova sağ tarafta bir geçiş hücumu şansı olabilir. Lille için dikkat etmemiz gerekiyor. Zhegrova dribbling halinde.
Araya girdik. Yine Zegorova'nın önünde kaldı. Sağ taraftan geliyor Lille. Gomez ceza sahasında büyük tehlike olabilir. Sanchez, Kaan Torreira ve Barış Alper Yılmaz. Şimdi geçiş yakalama şansı Icardi. Sağ tarafa çok iyi genişletti oyunu. Hakim Ziyech. Ondan Davinson Sanchez. Torreira. Icardi. Osimhen! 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 1-0 bu sefer offside yok. Dakika 17. Icardi Osimhen işbirliği golü getiriyor. Hak ettiğimiz golü 17. dakikada buluyoruz. Lille karşısında Galatasaray'ımız 1 Lille 0. İşte Torreira. Icardi müthiş bir ara pası ve Osimhen çok iyi bitiriyor. 1-0. Dakika 18. Zhegrova bir duran top şansı Lille için. Meunier. Thomas Meunier. Trabzon'dan tanıyoruz. Zhegrova. Andre. Sol tarafta Alexandro da hücumda. Tehlike var. Kaan'ın müdahalesi. Hayır. Verme. Verme penaltıyı hakem. Verme. Çok basit. Çok basit. Verme. Verme. Penaltı kazanıyor değil. Gollerimiz sayılmıyor. En ufak müdahaleye penaltı veriliyor. Angel Gomez 1-1 yaptı. Lille 1-1 yaptı. İlk ataklarında golü buluyor Fransız temsilcisi. Muslera köşeyi tahmin ediyor ama iyi bir penaltı. 1-1. Dakika 39. Barış Alper Yılmaz. Torreira. Barış. Galatasaray'ımız geliyor. Barış. Barış Alper Yılmaz'dan müthiş bir gol. Barış attı. 39'da yeniden öndeyiz. Harika bir gol. Barış Alper Yılmaz klasını konuşturuyor ve Galatasaray'ımız hak ettiği skoru yakalıyor. 2-1. Barış Alper. İkinci yarıdayız. Dakika 68. Jelert. Torreira. Davinson Sanchez. Rahatlamak istiyoruz. Nelson. Bıraktı Torreira. Jakobs. Barış Alper. Gecenin yıldızı aradan Osimhen. Chevalier. Müthiş kurtardı. Kerem. Dakika 77. Duran top. Jelert reboundu aldı. Soldan içeride. Jelert çok güzel aldı. Vurdu. Gol pozisyonu vurdu. Ah, yine kaçtı. 90+2. Barış Alper Yılmaz. Zaman geçiriyoruz. Taç atışını kullanıyoruz. Kerem Demirbay. Barış Alper ceza sahasında. Kerem Demirbay. Kerem Demirbay dayı attı. Fişi çekti 3-1. Lille karşısında fişi çekiyor Galatasaray'ımız. Kerem Demirbay ikinci yarıda girdi oyuna ve maçın skorunu tayin ediyor adeta. Bu golde yine Barış Alper Yılmaz'ın payı çok büyük. Asistini yapıyor ve Kerem Demirbay öldürücü sol ayağıyla maçı adeta bitiriyor. 3-1.
Her iki takım taraftarı için de görsel olarak çok doyurucu bir karşılaşma oldu gerçekten. Maçı ikiye ayırmak gerekirse 2.55 gol beklentisi ve %69 topa sahip olarak çok iyi bir hücum performansı gösterdik. Fakat rakibe vermiş olduğumuz 1.88 gol beklentisi ise savunmada yeterince iyi olmadığımızın en net göstergesi. Yine ve çok önemli bir 3 puanı aldık ve namağlup serimizi 9 maça çıkarmayı başardık. Barış ise kariyer maçlarından birini oynadı gerçekten ve bir gol bir asistlik katkısıyla bu gecenin kahramanı olmayı başardı. Barış ile yakın zamanda yeni sözleşme görüşmelerine başlayacağız. Şimdi önümüzde çok zorlu bir Bayern deplasmanı var ve elimizden gelenin en iyisini yapacağınızdan kimsenin şüphesi olmasın.
Avrupa Süper Ligi'nde 9 maçlık namağlup serisi yakalayan Galatasaray'da sürpriz bir gelişmeyle futbol direktörün görevine Zeljko Buak getirildi. 63 yaşındaki futbol direktörü geçmişte Liverpool ve Dortmund gibi takımlarda görev alırken Bosna Hersek, İngiltere, Almanya ve Hırvatistan'da çok güçlü bir oyuncu havuzuna sahip olduğu biliniyor. Ocak transfer dönemi öncesi gerçekleşen bu hamlenin tesadüf olduğunu söylemek gerçekten çok güç.
Avrupa Süper Ligi'nde 12. hafta mücadelesi ve deplasmanda Bayern Münih karşısında Galatasaray'ımız, işimizin zor olduğunun farkındayız. Ancak 9 maçtır da namağlup olan bir Galatasaray'ımız var. Mevcut şartlar itibariyle de buraya çok umutsuz gelmedik. Evet, artık Galatasaray'dayız. Buradan puan veya puanlar bekliyoruz. Vurduğumuz gol, yediğimiz offside olsun. 5. dakika Sane içeriye Sara çıkarttı Sane, Torreira. Rebound'u Leroy Sané alıyor. Bayern Münih geliyor. Kimmich. Palhinha. Müller ceza sahası içinde bıraktı Coman. Tehlike var kalemizde. Sacha Boey, Kimmich. Sané attı. Evet, maçın henüz 6. dakikasında Almanya'da 1-0 mağlup durumdayız. Bayern Münih karşısında organize bir atak geliştirdi Bayern Münih. Sacha Boey, Kimmich son pası yapıyor ve Sané. Muslera'nın yapabileceği bir şey yok. 1-0. Karşılaşmanın 8. dakikası Sallai ile duran top şansı Galatasaray'ımız için. Sallai orta, savunma. Sanchez! Neuer! Manuel Neuer! Dakika 22 Muslera, Sanchez. Savunmadan çıkmaya çalışıyor Galatasaray'ımız. Barış Alper Yılmaz. Osimhen. Yeniden Barış Alper. İyi geldik. İçeriye Joshua Kimmich, Alphonso Davies. Neuer, Sacha Boey.
Upamecano savunmadan çıkmaya çalışıyor. Bayern Münih büyük hata olabilir mi? Olmadı. Neuer, Kim Min-jae, Palhinha, Alphonso Davies, Coman, Palhinha. Çok iyi çıktı Alman temsilcisi. Leroy Sané hafif bir sakatlığı var. Joshua Kimmich savunma arkası dışarıya. Dakika 39. Nelson, Fernando Muslera 1-0 önde Bayern Münih. Galatasaray'ımız karşısında Almanya'da. Gabriel Sara, Osimhen, Nelson, Abdülkerim Bardakçı, Torreira, Abdülkerim, Kaan, Sara çok iyi geldik. Sara, Icardi bıraktı Kaan. Kaan vurdu. Neuer köşeden çıkarttı. İkinci yarıda 55. dakikadayız. Torreira, Galatasaray'ımız beraberlik arıyor Almanya'da. Abdülkerim, Torreira. Barış Alper vurdu. Manuel Neuer'de kalıyor bu top. Kim Min-jae, Palhinha, Neuer. Ön alan presimiz devam ediyor. Kim Min-jae, Palhinha, Alphonso Davies, Coman, Müller çok iyi çıktı Bayern Münih tek toplarla. Coman sol taraftan geliyorlar. Fernando Muslera. Alphonso Davies dakika 66. 1-0 önde Bayern Münih Galatasaray'ımız karşısında iyi mücadele ediyoruz. Bulduğumuz pozisyonlar var, değerlendiremedik ama hala maça ortağız. Palhinha, Kim Min-jae, Upamecano, Stanisic, Leroy Sané. Leroy Sané sıyrıldı. Torreira araya giriyor. Torreira topu kaptı. Kaan Sara'ya doğru birazcık tembel bir pas. Coman, Bayern Münih geliyor. Sol taraftan geliyorlar. Kingsley Coman. Ceza sahasında Muslera. 72. dakikadayız. Savunmadan çıkmaya çalışıyor Galatasaray'ımız. Abdülkerim Bardakçı, Fernando Muslera, Abdülkerim, Nelson, Abdülkerim, Nelson, Fernando Muslera, Davinson Sanchez. Jelert oyunda. Jelert. Çok basit bir top kaybı. Coman. Jelert araya giriyor ve Davinson Sanchez topu yine kazanıyor. Fernando Muslera'dan uzun bir top. Osimhen alamadı. Coman bıraktı Müller. Thomas Müller, Goretzka. Nelson'a da çarpıyor ve 2-0 önde Bayern Münih Allianz Arena'da. İyi mücadele ettik, elimizden geleni yaptık ama kaliteli ayaklar maçın sonucunu belirledi diyebiliriz. 2-0.
86. dakikadayız. Sallai. Maç orta olmadı Batshuayi.
Tüm oyuncularımı gösterdikleri performansları sebebiyle tebrik ederek başlamak istiyorum. Elimizden gelenin en iyisini yaparak Bayern deplasmanında topa daha fazla sahip olduk ve 1.37 gol beklentisi yaratmayı başardık. Ancak kaliteli ayaklara sahip rakibimizin hücum performansına engel olamadık ve karşılaşmayı 2-0 kaybettik. Avrupa Süper Ligi'nde 9 maçlık namağlup serimiz bu maçla birlikte sona ermiş olabilir. Fakat oyuncularım ile yeni bir seri yakalayacağımızdan eminim. Hiç merak etmeyin, Gimbo her zamanki gibi başı dik yürümeye devam edecektir.
9 maçlık namağlup serisi Bayern deplasmanında biten Galatasaray 12 maç sonunda Chelsea'nin namağlup lider olduğu Avrupa Süper Ligi'nde 5 galibiyet, 4 beraberlik, 3 mağlubiyet ve 19 puan ile 17. sırada bulunmakta. Önümüzdeki haftalarda ise iç sahada Salzburg, üst üste Barcelona ve Sporting deplasmanları ile iç sahada Sevilla maçları Galatasaray'ı bekliyor. Geride kalan 12 lig maçında ise Davinson Sanchez ve Icardi'nin performansları dikkat çekerken Osimhen, Sara gibi isimlerden taraftarın beklentisi hala çok yüksek.